Sayılar gerçekten kaderimizi belirliyor mu? Yani bizim yaşamımız sayılar üzerine.
Doğduğumuz gün, dakika, saniye bizim hayat amacımızı belirliyor aslında. Hayat amacımızı bilirsek de nerede, ne zaman, nasıl hareket etmemiz gerekiyor?
Hı hı. Doğum tarihimiz bir nevi bizim yaşam kalitemizi de gösteriyor.
Doğduğumuz gün, herkesin doğduğu gün, ay, yıl, dakika, saniye bir hayat amacının ne olduğunu gösterir. Bir insanı liderdir Sercan Bey ve öncüdür.
Liderdir.
Her zaman kendini e, ön planda göstermek zorunda ve ben demek zorunda. Eylül'de doğan, dokuz ayın dokuzunda doğan insanlardan hiçbir şey saklayamazsın. Kapıdan girdiğinde hemen yüzünden, gözünden, telefondaki sesinden anlar. Söylediğimde evlenecek ilk kişi altıdır.
Hı hı.
Altı insanı buldun, tam aile kurayım, yuva kurayım. İkincisi ikidir ama birincisi altıdır.
Altıdır.
Altı insanı.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Çıkışta bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Bekir Kaya Çelik bizlerle birlikte. İsim harf analisti, aynı zamanda sayı analisti ve bunun yanı sıra aile dizimi eğitimleri veriyor. Kişisel gelişim eğitimleri veriyor kendisi. Hocam hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sercan Bey.
Davetimizi kırmadın, çok sağ ol, çok teşekkürler.
Evet. Sağ olun.
Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Yani aslında herkes çok merak ediyor. Ben sosyal medyada bakıyorum. İşte sayılar, harfler hayatımızda nasıl yön veriyor? Bizim hayatımızı, kaderimiz aslında sayılarla mı, harflerle mi belli oluyor diye çok sorular var. Şimdi size şunu soracağım. Sayılar gerçekten kaderimizi belirliyor mu? Yani bizim yaşamımız sayılar üzerine mi?
Aslında şöyle Sercan Bey, yani ilahi nizam var. İlahi bir kainatın içinde yaratılmış ilahi bir düzenek var. Bir zaten bir kader yolumuz var, hayat amacımız var. Biz o hayat amacımızı o ilahi düzende anladığımızda, bildiğimizde, fark ettiğimizde aslında biraz daha hayatımızı kolaylıklar bilincine geçiyoruz. Kolaylıkları yaşamaya geçiyoruz.
Hı hı.
Onun için sayılar da bize bu konuda çok fazla done veriyor.
Hı hı.
Yol gösteriyor, rehber oluyor ve şurada en önemli hususta doğduğumuz gün, dakika, saniye bizim hayat amacımızı belirliyor aslında. Hayat amacımızı bilirsek de nerede, ne zaman, nasıl hareket etmemiz gerekiyor?
Hı hı.
Hangi sıkıştığımız, durdurulduğumuz, bunaldığımız ve e, o çıkamadığımız, gücümüzü gösteremediğimiz, potansiyelimizi gösteremediğimiz alanlarda neler yapmamızı da gösteriyor. Yani kişiliğimizi, karakterimizi o bilinç yükselişiyle fark ettiğimizde ve değiştirebildiğimizde aslında hayatımızın akışı değiştiği için de kaderimiz de değişmiş gibi bir şey oluyor.
Hı hı. Hı hı. Yani e, doğum tarihimiz bir nevi bizim yaşam kalitemizi de gösteriyor.
Kesinlikle tabii ki.
Yani.
Çünkü doğduğumuz gün her Herkesin doğduğu gün, ay, yıl, dakika, saniye bir hayat amacının ne olduğunu gösterir. Yani elle tutulur, gözle görülür bir donedir aslında doğum tarihimiz.
Hı hı.
Diyelim ki birinde doğanla Ocak'ta doğan ya da doğum tarihimizi tek haneye düşürdüğümüzde zaten hayat amacımızı verir.
Hı hı.
Doğum tarihimizi tek haneye düşürdüğümüzdeki hayat amacımız bizim karakterimizi verdiği için yapamıyor isek eğer o karakterimizi gösteremiyorsak bu hayatta göster diyecek insanlar gelir. Diyelim ki bir insanı liderdir. Liderliğini gösteremiyorsa sürekli hayatında onu liderliğini geliştirecek insanlar gelir. Lider, baskıcı ve onu durduran, engelleyen insanlar gelir ki kendi kozasını yırtsın, kendi kabuğundan çıksın ve liderliğini göstersin diye.
Göstersin diyor. Yazalım hocam o zaman onu. Bir insanı lider mi?
Bir insanı liderdir Sercan Bey ve öncüdür.
Liderdir.
Her zaman kendini e, ön planda göstermek zorunda ve ben demek zorunda.
Hı hı.
Çünkü elif gibidir baktığınız zaman bir insanıdır. O dik olacak, kendi liderliğini gösterecek, öncü olacak.
Diktir diyorsun yani.
Gösteremeyen insanlarda bir insanların özellikle kasık bölgelerinde bazı hatırlatıcı olaylar olabilir. Yani topraklanma yapamaz.
Hmm.
Bir insan liderliğini gösteremez ise aidiyetlik duygusu onu destekler ve alan açar. Mesela sürekli taşınmalar olur. Hiçbir yerde rahat edemez. Buraya gelir, burada rahat edemez. Başka bir yere gider, rahat edemez. Sürekli göç yapan insanlarda mesela biri çalıştıramayan insanlarda olabilir.
Yani bir insanı dedik hocam. Ben de şöyle işaretleyeyim. Bir insanı liderdir, öncüdür. Bunu kendi başına yapamıyorsa e, başkaları bunu yapması için zorlar diyorsun.
Zorlar. Mesela gelir babası ona emir verir. Annesi, eşi, çocukları, hayat arkadaşları kim olursa olsun bir insanı zaten patron mantığında, C E O mantığında çalışmalıdır. Emir altında çalışamaz.
Hı hı.
Ayın birinde doğanlar, Ocak ayında doğanlar zorlanır daha doğrusu. Emir almaktan hiç hoşlanmazlar. Emirvaki işten hiç hoşlanmazlar.
Buradan işverenlere de bir çağrımız olsun yani.
İşte,
Doğum tarihlerinden doğru bakabilirler aslında.
zaten e, mesela yaptığım kurumsal danışmanlıklarda hangi pozisyonda, nerede ne iş yapar, potansiyeli nedir? Tek tek doğum tarihlerinden verip onlara e, ayrı bir özlük dosyası sunumu yapıyorum mesela.
Yani bir insan hocam, sözünü kestim ama bir insanı ayın birinde doğanlar mı?
Estağfurullah. Ayın birinde doğan, gün olarak bir olanlar, gün.
Evet. Evet.
Ay olarak da bir olanlar, Ocak olanlar mesela.
Ocak.
Ee, bir de bir yapan mesela Ekim de bir yapar baktığın zaman. Ekim insanı da bu da evet toplamı bir olacak.
Hmm. Toplamı bir olacak. Biraz daha büyük yazabiliriz hocam şeyleri.
Pardon. Mesela doğum tarihi tek haneyi düşürdüğümüzde toplamı bir olanlar.
Hı hı.
Diyelim ki doğum tarihini tek haneyi düşürüyoruz. Gün, ay, yılı topluyoruz. Tek haneyi düşürdüğümüzde işte on olabilir. yirmi sekize on olabilir. Ee, diyelim ki on olanlar da birdir. yirmi sekize on olanlar da birdir. Yani toplamında tek haneye düşme, düş, düşürdüğümüzde Bir olan herkes birin e, sayısını, evet, vasfını taşımak durumunda.
Hı hı. Vasfını taşır. Durumunda.
Çünkü ben diyorum ki
Hocam çok iddialı bir şey söyledin ama ya.
ama öyle yani kesinlikle olmak durumunda.
Lider. Lider olacak yani. Birler. Durumunda. Evet.
Çünkü hayat ona baskılayan insanlar getirir.
Hı hı.
Sürekli o liderliğini konuşturmak durumunda.
Hı hı.
Bakın zaten hani e, analizlerde de tasarımları yaparken de e, zorlandığı konular buradan geliyor. Yoksa eğer yapamıyorsa ayın birinde doğan kim olursa olsun şu an kendi hayatına bir baksın.
Hı hı.
Eğer lider değilse sürekli daha fazla baskı vardır. O benliğini ve öncülüğünü öne ön plana çıkarmak durumunda.
Hı hı.
Yani bir, o biri konuşturmak durumunda. Hayat amacı çünkü onun o.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ve bunu yapabildiği zaman hayat onun için kolay ve keyifli ana gelir. İki, mesela ayın ikisinde doğanlar gün olarak.
Hı hı.
Ay olarak şöyle yapayım hatta. iki yani Şubat olanlar.
Evet.
Kasımlar, Kasım da aynı şekilde. ikidir çünkü. Kasım ayında doğanlarda. Topladığında iki yapar.
Evet.
Tek haneyi düşürdüğünde, iki gördüğünde.
Evet.
Doğum tarihi, doğum tarihinin toplamı, toplamı iki olanlar.
İki olacak.
Toplamı iki olanlar. Şimdi ikiler anaçtır. Kolay kolay hayır diyemezler.
Hı hı.
Şubat'ta doğanlar, Kasım'da doğanlar, ayın ikisinde doğanlar.
Hı hı.
Hayatta hayır demeyi çok iyi öğrenmeliler, çok iyi bilmeliler. Çünkü ikilerde anaçlık duyguları da daha çok ön planda olduğu için vericidirler ve kolay kolay hayır diyemedikleri için vicdan ve merhamet sınavlarına girerler.
Kendi kul hakkına girer yani ikiler.
Kendi kul hakkına girer çünkü vicdan ve merhamet kendi ruhunu biraz daha hani çürüten ve geriye düşüren olarak bize duygu olarak yansıyabilir. İkilerde duygusal yönetim vardır çünkü bağırsak bölgeleri, işte çocuk, anne, babalık tanımları vardır, anaçlık vardır. Eğer yapamazlar ise sürekli ikiler ikiyi konuşturamaz ise onu durduran, dinlemeyen, e, söylediklerini anlamayan ve yetebilmek, yetinebilmek duyguları içerisinde kavrulan insanlar vardır.
Hı hı.
Ve hiçbir şeye hayır diyemezler. Hep evet dedikleri için biraz daha sosyal köleliğe doğru geçebilirler. Eğer bunları yaşıyorlarsa ikiyi çalıştıramıyorlardır. Şubat'ta doğanlar.
Hı hı.
E, ikiler ve Kasımlar zaten otomatik ellerinde özellik çok güzel, lezzetlidir. El işini çok iyi yaparlar. Sanat işlerini çok iyi yaparlar. El becerileri çok iyidir, pratiklerdir. Ve e, bunlar genetik şifacıdır. Şubat'ta ve Kasım'da doğanlar özellikle.
Hı hı.
Genetikte doğal akımla mayalanarak o şifalanma tekniği onlarda vardır. Yani iki dediğim gibi bunları eğer konuşturamaz ise baskılayan, durduran insanlar olur. İkilerde eğer çalıştıramayanlar da üzerlerse çocuk anne baba olma tanımları da biraz zorlanabilirler.
Evet. Şimdi iki de böyle. Şimdi bunları Ee, üç ile üç var, dört var, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar gidiyor.
Evet.
Bu, bunları tek tek gösterelim mi yoksa e, buradan diğerlerini anlatalım istersen?
Devam ediyor. Anlatalım tabii ki daha iyi.
Anlatalım. Hı hı.
Mesela üçler mide bölgesidir.
Hı hı.
bir, iki, üç zaten biliyorsunuz bizim dünyalık artık temel ihtiyaçlarımızın olduğu yerdir.
Evet.
bir, iki, üçü eğer hakkını veremez isek dünyada sürekli işte bu, bu bölümlerde soruntu, sorun ve sıkıntılar yaşayabiliriz. Ayın üçünde doğanlar, Mart olanlar, üç mesela doğum tarihini topladığında üç alanlar. Genelde mide ile ilgili problem yaşarlar.
Hı hı.
üç demek şu demek, sevmek, sevilmek ve anlaşılır olmak demektir. Üçlerden çok güzel akademisyenler çıkar, öğretmenler çıkar, anlatanlar çıkar. Ee, üçleri biraz sevgi konuları olduğu için ilişkilerde zorlanabilirler. Çünkü dörde çıkacaklar artık. Saf sevgiye, koşulsuz sevgiye çıkacaklar için üçün hakkını vermek durumundalar. Anlaşılır olmak durumundaymış gibi hayat onlara bazı esintiler getirir ama kendileri şunu diyecek. Ben olduğum her halimle kendimi anlatabiliyorum ve anlıyorum. Kendilerini anlayacak mesela üçler.
Hı hı.
Dörtlerde hani hem zaman bakımından da şey yapayım. Kalp çakrasıdır. Koşulsuz sevgi bizim hiçlik, hiçlik dediğimiz andır.
Sevgi çakrası.
Dört, e, farkındalık ve geçiş boyutudur.
Hı hı.
E, mesela e, bizim hayatımızda o koşulsuz sevgiyi öğrendiğimiz alan ne? Burayı öğrendiysek dörde geçip artık bir üst mertebeyi geçmek istediğimizden dolayı anne olalım, baba olalım. Saf sevgiyle aşk, muhabbet, o koşulsuzluğunun arayışı içerisinde e, oluruz. Dört dörtlük iş yaparlar. Mesela hangi işi verirsen ver, ayın dördünde doğan, Nisan'da doğan, toplamında dört alan insanlar o işi yarım bırakmaz. Mesela en çok tavsiye ettiğim kurumlara dört insanıdır. Onların da şeyi kalıpların dışına çıkacak, konfor alanı terk edecek ve cesaretli olacaklar. Çünkü hep hayatlarında cesaretle, cesur olmakla ilgili sınanmalar olabilir.
Hı hı. Sınanmalar.
Beşler biraz konuşacak. İletişim çünkü, ifade etmek, boğaz çakrası, e, içine atmayacak.
Boğaz çakrası, evet.
Çünkü burada tiroidler bu bölgelerde hani çünkü beden artık en son raddeye geldiğinde uyarı yapmaya başlıyor Sercan Bey.
Hı hı.
Midende, işte boğazında, kulaklarının bir problem varsa bir şeyi yapmamışındır. Yani içindeki o hani e, tanımlayamadığımız o ruhsal dediğimiz alan bize uyarı veriyordur. O uyarıyı da biz bedenle anlarız.
Hı hı.
Onun için konuşacak, ifade edecek ve beş biraz daha beşinci boyutun yani evrensel dili anlamak lazım. Yani şu an yağmur yağıyor, ben bir yere gidecektim. E, yani eğer gitmen çok zorunda değilsen gitme. Bir, bir ifade var orada gibi.
Hı hı.
Mesela taksi çağırıyorum gelmiyor. İşte şunu yapıyorum olmuyor.
Hı hı.
Gibi gibi. Altı biraz daha böyle artık hani bizim manevi kapıların açıldığı, şuurun, akletmelerin açıldığı alanlar olduğu için üçüncü gözümüzün epifiz, hipofiz bezlerinin olduğu alanlardır.
Üçüncü göz, değil mi?
Altıyı çalıştıramayan, mesela altı aile insanıdır. Çalıştıramayanlar genelde e, migren ağrısı çok olur. Sinüzit, migren onlar biraz daha fazla yoğun olur ve anne babayı affetmek konuları. Yani affetmek değil ama anneyle babayla sevgiyle kucaklaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü orası bizim için ailedir. Altı, manevi kapılar nerede açılır? Aile. Çünkü biz burada insan bedeni olarak e, o maneviyatı anne babamızda hissederiz. Aile kurmakta, çocukta, yuva kurmakta hissederiz.
Hı hı.
E, bir, altı da bizi e, bunu hatırlatır ve altı mesela insanı, erkeklerde altı insanlar jön gibidir. Çok yakışıklı olur ve e, giyim kuşamına çok önem verirler. Kadınlarda da Şubat ya da iki insanları, ikisinde doğanlar hep manken gibi olur. Görünümüne çok önem verirler.
Dikkat ediyorlar.
Evet.
Yani burada altı insanı, beş insanı veya dört insanından kastı hocamızın altı insanı ayın altısında doğanlar, altıncı ayda doğanlar, bir de doğum tarihlerinin toplamı, rakamların toplamı altı olanlar. Bu şekilde ise Haziran ayı, evet.
Evet, hem evlilik ayıdır Haziran ayı bile. Evet, evlilik ayıdır, yuva kurma ayıdır, aile ayıdır. Haziran'da aile kuran, yuva kuran ya da aile gibi olan ayın altısında falan uzun soluklu ilişkileri, iletişimleri olabilir.
Evet. Güzel.
yedi, yedi biraz böyle hani maneviyatımızda biraz yalnızlık duygusu ve bizim eski e, bilgelerimizin çilehane sayısıdır. Yani o içimizdeki içsel yetenekleri çıkarabildiğimiz yerdir aslında.
Hmm. yedi.
Tamamen özgün ve özgürce kendi içimize çıkarmaktır. Yalnızlık bilincidir. Onun için ayın yedisinde, işte Temmuz'da yedi günlerinde böyle hani e, yalnızlık bilincinin frekansı yayıldığı için çok fazla nikah yapmalarını ya da evli gibi olmalarını tercih etmeyiz. O
Ama bir de düğün sezonu hocam yazın.
<laughs> düğün sezonu o zaman nikahı altısında yapıp ya da şenliği şeyde yapabilirler. Temmuz'da yapabilirler.
Temmuz'a.
Ama e, bu frekans yaydığı için böyle olacak anlamında değil. Bak mesela evliliklerde yedinci yıl bir köprü gibidir.
Tabii.
yedinci çünkü tam bir geçiştir yedi ile dokuz.
Hı hı.
Değişimin başladığı süreç olduğu için yediyi atlatabildiğinde bir yedi yılda, yani bir süre, bir uzun süre daha gidebilirsin. Genelde boşanmalar yedinci yılda ya da yedinci dönemde artık hani ilişkiye başladıktan, şimdi biraz ilişki bilinçleri de değiştiği için ilişkiye başladıktan yedinci yılda e, o değişebilir.
Hı hı. sekiz hocam.
sekiz çok güzel. Bizim sevdiğimiz, en sevdiğimiz alandır. sekiz güçtür, paradır, otoritedir, bolluk, berekettir. sekiz anne ve baba ile ilgili sorun istemez. sekiz insanların da eğer sekiz insanı, sekizinde doğan, Ağustos olan, doğum tarihini tek haneyi topladığında sekiz olan insan, sekizi çalıştıramazsa narsist bilinçler bulur bunları. Mıknatıs gibi çekerler.
Hmm.
Çünkü narsistler gücü ortama ve ortaya ve meydana çıkarmak için en iyi güç eğitmenleridir.
Hmm.
Narsistler. Onun için gücünü çıkaramayan, kullanamayan, parasına hakim olamayan, parayı kullanamayan insanlar da e, biraz böyle e, zorlanabilirler. Güç savaşları olabilir. Çünkü şöyledir aslında. Hani sekiz kendi içindeki ışığı görüp onu kullanması gerekiyor. Işık aramasına gerek yok sekiz insanla.
Hı hı.
dokuz insanı.
dokuz insanı biraz daha başlangıçların ve bitişlerin dokuzu, dokuzdur. dokuzu temsil eder. Sezgileri çok açıktır. dokuz insanına hiçbir şey saklayamazsın. Eylül'de doğan, dokuz, ayın dokuzunda doğan insanlardan hiçbir şey saklayamazsın. Kapıdan girdiğinde hemen yüzünden, gözünden, telefondaki sesinden anlar.
Altıncı hisleri kuvvetli midir dokuzuncu?
Çok inanılmaz kuvvetlidir. Ee, ve başlangıçları ve bitişleri yapar. Bir ilişkiye başlayacaksa dokuz başlar, bitirecekse de dokuz bitirir. dokuz biraz bizim biliyorsunuz hani maneviyatımızın da çok önemli olduğu bir sayıdır.
Hı hı.
Çünkü yaratıcıyla bağlantımızı aynı zamanda gösterir. Onun için tevazu sahibi olmak, hoşgörülü olmak, kalpten ve gönülden gerçekten yargısız sevmek, insanı ve yaratılan her şeyi kucaklamanın da sayısı da diyebiliriz.
Hı hı.
Kısaca böyle.
dokuz için. Evet, doğum tarihiniz e, nasıl sizin hayatınızda farklı şekilde yaşamanızı sağlıyor? Net bir şekilde ortaya koydu hocamız. Yani doğum tarihinizde örneğin e, birinci ayda doğanlar, birinde doğanlar ve doğum tarihi toplamı, rakamların toplamı bir olanlar liderlik vasfı önde olan kişiler ve bu kişiler emir almaktan çok hoşlanmaz dedi. E, tabii bu bir nevi aslında e, sizin yaşam kalitenizde nasıl değişikliklerin yaşanacağını da gösteriyor. Bu şimdi bir örnek bir doğum tarihi verdim mi hocam burada?
Evet, örnek bir doğum tarihi verdim.
Evet.
Nasıl toplayacaklarını göstermeleri için. Mesela aynı şekilde diyelim ki on beş Haziran bin dokuz yüz seksen doğan birisi bütün sayıların arasına artı işareti koyarak toplayacak.
Topluyorsun.
Ve tek haneye düşürdüğünde bu onun hayat amacı. Yani bu insan üç insanı bir kere anlaşılır olacak, konuşacak, ifade edecek müthiş öğretmen olur. Yani öğretmenliği anlatmayı çok sever.
üç insanı, üç yani evet.
Üç insan oluyor. Evet, aynı zamanda.
üç insanı eğer doğum tarihinizi e, tekrar bu videoyu yayınladıktan sonra yorumlar kısmına yazarsanız biz e, cevaplayabildiğimizi cevaplarız değil mi hocam sonrasında?
Tabii, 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 tabii.
Mutlaka yorum kısmına yazın. Hatta hocamızdan size e, hediye de vereceğiz. Yani hocam bir birkaç kişiye de böyle bir analiz hediyemiz olur.
Tabii yaparız. Tabii tabii analiz yaparız. Evlenecek kişiler işte okuldaki çocukların e, sanata ya da hangi alana, mesleğe yönlendirilmesi gerekiyor.
Evet.
E, diyelim ki evlenecek kişilerin hangi tarihlerde evlenmesi gerekiyor gibi.
Evlenmesi daha iyi.
E, yani o e, olayı en minimum halde sorunsuz e, bir zamana getirmek için kullanıyoruz. Diyelim ki hayat amaçları sayılarını iki kişinin toplayıp o ikisi bir araya geldiğinde ne yapmalı?
Hı hı.
Ne olmalı? Hangi anlarda, hangi dönemlerde, hangi döngülerde, hangi evrelerde neler yaşayabilir gibi gibi. Eğer kendini analiz yapabildiğinde, yani daha doğrusu oyuncu değil de biraz daha oyunu izleyen, o tribüne çıkıp kendini izleyebildiğinde ilişkilerin daha düzenli oluyor.
Hı hı.
Daha
Şey var mı hocam? Ee, daha düzenli oluyor dedin. Şöyle bir şey var mı? Yani diyelim ki Bir insanı beş insanıyla çok güzel uyum içindedir.
Tabii tabii var.
Böyle dediğin kişiler var mı?
Olmaz mı? Tabii ki.
Mesela hangi kişiler birbiriyle daha uyumlu?
Mesela Temmuz'da doğan Temmuz insanı, yedi insanı Kasım'la müthiş uyumludur.
Hı hı.
Çünkü Temmuz biraz mühendis kafası. Hedefe tek o, o kilitlendiği zaman o hedefi materyale çevirir, maddeye çevirir. Yani elle tutulur, gözle görülür hale getirir.
Hı hı.
Kasım insanı biraz daha spiritüeldür, spiritüeldir. Yani o da hedefe ona e, odaklanır ama yedi gibi değildir.
Hı hı.
yedi ile on bir bir araya geldiğinde müthiş uyumlu olurlar.
Hı hı.
Mesela sekiz ile bir çok fazla uyumlu olmaz. Yani Ağustos'la Ocak ya da birinde ve sekizinde doğanlar. bir ve sekiz insan diyelim. Kısaca artık insanlar anladı.
Hı hı. Tabii tabii.
bir ve sekiz insanı çünkü iki cambaz bir ipte yürümez gibi. Birisi güç göstereceğim diyor, birisi ben lider olacağım diyor. Onun için çatışmalar çok olabilir.
Hmm.
Şubat'la bütün insanlar olur. Çünkü anaçtır, vericidir, yedireyim, içireyim, yetebileyim gibi biraz sosyal köleliğe doğru geçer. E, ama Şubat insanlar tabii o kendilerini hani ön plana çıkaracağı için tabii evet, evet kullandırtabilir.
Kullandırtabilir ama kendi. Oraya açık değil mi? Kendini kullandırtma.
Ama ondan dolayı da Şubatlar işte her insanla yapıyor. Ay beni sevsin, ilgi duysun, işte yetebileyim, bırakmasın.
Hı. Hı hı.
Martlar biraz sevgi insanı olduğu için Martlar Aralık'la anlaşamaz.
Hı.
Çünkü Aralık'ta, Mart'ta ikisi de sev beni, sev beni dedikleri için sevdiğin halde o sevgi yetmez.
Hı hı.
Biraz Aralıklar kurban bilincine doğru kayma şansları var çünkü. Ondan dolayı Mart'ların olacağı şey Haziran'la çok iyi olurlar. Yani üç insanı altı ile çok iyi olur. dokuz
Mutlaka. Bu arada e, çok güzel tüyolar veriyor Bekir Hocam.
çok var da hani
Yani şimdi şunu bu, bu yayını defalarca izleyin, hatta geri sarıp durdurup not alıp izleyin. Gelecekte e, bulacağınız ruh eşiniz, belki de sevgiliniz, erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız, bunları seçerken de bir nevi tavsiye olsun bunlar size.
tabii
Çünkü çok önemli şeyler. Ee, başka var mı hocam? Devam ediyordun. Böyle uyumlu.
çok var tabii. Mesela şöyle Ocak ya da bir insandan başlayalım mı?
Hı hı.
Bir insanı hatta yazayım mı hocam böyle?
Tabii tabii.
Mesela bir insanı artık anladıkları için bir insanı sekizle olmaz. Şöyle yapayım. Olur ve olmazla şöyle yapayım.
Hı hı.
sekizle olmaz mesela bir insanı. E, lider olduğu için diğer ayların hepsiyle olabilir. Yani diğer hepsiyle olur genelde.
Hı
İki insanı hepsiyle olur. Fakat şöyle bir şey, dediğim gibi sosyal kölelik e, bilinciyle olmaması gerekiyor. Çünkü vericidir, anaçtır. Bu iki insanı ben çocuk doğurayım, çocuklarım olsun, anne olsun ya da baba olsun, yedireyim, içireyim.
hı.
Bir iki insanı eli, eli boş gelmez eve.
Şubat'ta doğanlar yani özellikle. Ha.
Mutlaka yolda bir şey bulsa hemen tutar alır gelir. Ha çocuğum seviyor, o seviyor, bu seviyor. Mesela ben buraya geleceğim. İki insan olmuş olsaydım kesin şuradan bir şeyler alır gelir. Hadi ye Sercan, ye falan filan gibi olurdu. Üç insanı on ikinci ayla olmaz. Aralıkla olmaz mesela. Çünkü iki cambaz bir ipte yürüyemez. Bu da sev beni, sev beni, bu da sev beni, sev beni. Yani ikisi de birbirini çok sever ama yetmez.
Evet. Yetmez.
Orada bir çukur oluşabilir. Yani bunların hiçbiri birbiriyle olmaz değil.
Çatıştıkları noktaları daha çok söylüyoruz.
Peki aynı sayı iki insanı iki insan ile beraber olabilir mi? O da olmaz herhalde.
Olur ama çok böyle birbirlerine yedireyim içireyim. Yani evde stok olur, üç tane buzdolabı olur, yani beş çocuk olur.
Zıt. Onun yanına da gelir hocam bir tane sekiz insanı. <laughs> Çöker her şeye. Yani aslında <laughs> iki insanların evliliğinden olan eve misafir olarak gideceksin.
Evet, yatılıya gideceksin <laughs> ya da ben geliyorum diyorsun, tamam.
<laughs> Sürekli bir, bir elin yağda bir elin balda yani o şekilde yaşarsın.
Aynen, aynen. Hele bir de yazlığı varsa iki insanın seni hayatta otele koymaz yani.
O tamam. Güzel.
İki insanıyla arkadaşlık, dostluk yapılır.
Güzel.
Tabii kısa kısa geçiyorum, çok var.
Tabii tabii.
Dört insanı cesaretli olacağı için maalesef mıknatıs gibi sekizi çekerler. Yani dört insanları narsisti çok çeker.
Ee, dört insanı.
Dört insanı Nisan'da doğan, dörtünde doğan ve dört olanlar narsistleri çok çeker. Çünkü cesaretli olacak, gücünü gösterecek ve yaptıkları iş dört dörtlük olduğu için diğer aylarla da olur.
Olur.
Ama Nis, e, Ağustos'u çok çekerler birbirleriyle. Beş insanı biraz organize işleri ve özgürlükçü olduğundan dolayı bunu baskılayan, yani sekizle zor yaparlar.
Hı hı.
Yapamazlar sekizle. Çünkü sekiz güç göstereceği için birle yapamazlar. Ocak yani birle yapamazlar beş insanı.
Beş insanları.
Ekim'le yapamazlar. Zorlanırlar. En çok zorlandıkları bu aylar, bu günler var.
Hı hı.
Bu insanlar var. Çünkü bunlar gezeyim, tozayım, eğleneyim, eğlenceye de düşkündür. Adrenalin tutkusu, tutkuludur. Askerler, polisler genelde Mayıs ya da beşinde doğan beş insanlarından olurlar. Güvenliğe çok önem verirler çünkü. Ee, Ağustos yani sekiz, bir ve e, Ekim insanıyla yapamazlar.
Yapamazlar.
Evet, zorlanırlar daha doğrusu.
Evet.
altı aile olduğu için her aile yapabilir. Fakat e, altıların biraz böyle hani aile düşkünlüğünden dolayı da e, çok böyle m, onu yöneteyim istemez. Yani aile alanını boş bırakırsan bunun e, alanını açarsan her sayıyla yapabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Evlenecek ilk mesela hani söylediğimde evlenecek ilk kişi altıdır.
Hı hı.
Altı insanı buldun, tam aile kurayım, yuva kurayım. İkincisi ikidir ama birincisi altıdır.
Altıdır.
Altı insanı, çünkü burası biraz aile insanıdır. Aile kurayım, ailem olsun, ailem dağılmasın. Mükemmelliyetçidir bunlar.
Hı hı.
Mükemmelliyetçi olduğu için diğer aylarda bunun mükemmelliyetçiliğini eleştiren, yargılayan insanları sevmezler.
Hı hı.
Yedi insanı yalnızlık bilinci çok olduğu için sürekli ben yalnızım, yalnızım, yalnızım dediğinden dolayı da bunu yalnız bırakmayacak. En iyi anlaştığı mesela yedinin ikidir ve on birdir.
İki.
Bu da iki.
Hmm, iki oluyor çünkü.
yedi, iki ile on bir ile çok güzel, çok iyi anlaşır.
Anlaşır.
Çok rahat anlaşırlar. sekiz güçtür. sekiz hepsiyle anlaşır. Şöyle, sekiz ben gücümü gösterdikten sonra kim olursa olsun önemli değil.
Hı hı.
sekizler biraz narsistlik bilincine kayabilirler ve sekiz insanları genelde ilk buldukları yerde dörttür yani.
Hı hı.
dört insanını bulurlar genelde.
Hmm.
Çekim gücüdür ve ikileri çok iyi kullanırlar.
İkileri zaten ben baktığım kadarıyla herkes kullanabilecek herhalde.
Sekizler
O, o, o potansiyelde yani.
kullanabilir. Evet.
İkiler verici hep. Yani Şubat'ta doğanlar, doğum tarihin ikinci gün olanlar ve rakamların toplamı iki olanlar.
İki olanlar. Evet.
Ee, burada da aslında biz size bu tavsiyedir. Yani ikiyseniz eğer, iki insanıysanız biraz kendinizi bir e, toparlayın ve e, ben niye kul hakkıma giriyorum diye düşünün, değil mi?
Tabii çünkü çok mağdur olurlar.
Hı.
Herkes tarafından aldatılmış bilinciyle yaşayabilirler.
Hı.
Kandırdılar, kullandılar bilinçlerini çok söyler mesela ikiler. Onun için şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım falan filan demeye başlarlar.
Evet, ona dikkat edin yani.
Ya bir kere biz zaten insanlık olarak hepimiz bir hayır demeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü hücremizin bile bir kul hakkı var.
Hı hı.
Duygumuzun, düşüncemizin bile bir kul hakkı var.
Ama bilmiyoruz çoğumuz ya. Yani yani çoğumuz hayır demekte zorlanıyoruz yani aslında baktığında.
Ama çünkü iyi olma çabası ve gayreti içerisinde bir sistem var. Sen iyi olmalısın.
Hı hı.
Çünkü iyi olduğunda ancak toplumda bir yer edinebilirsinin bilinci vardı.
Hı hı. Tabii.
Şimdi tabii ki iki artık feminen yılı geçtiğimiz için iki binden sonra biraz daha değişti bu sistem.
Hı hı. Dokuz, dokuzu söyleyelim.
dokuzu da söyleyelim hemen. dokuz sezgileri çok açık olduğu için dokuz sekiz insanıyla kolay kolay yapamaz. Çünkü sekiz gücünü gösterdiğinden dolayı bazı şeyleri gizler ve saklar.
Hı hı.
Yani o güç açığını vermez. sekizlerin her şeyini net öğrenemezsin. Mümkün değil. Sadece bilmen gerekeni anlatırlar.
Yani şeydir böyle biraz sinsi midir? Yani
Yani hani o yargısal şeye girmek istemem ama biraz böyle kendi içinde aslında <laughs> yok ondan değil.
hı. Ben gireyim, sıkıntı yok. <laughs> Evet.
Yani o güç gösterisinde zaafım olsun istemez.
Ha, anladım. Tamam.
Gücümü çünkü yarın arkamda ben bunu da meydana çıkardım ama evet, evet o boşluğu vermek istemez.
Onu değerlendirebilirler. Yani onu kullanabilirler o adına. Verme istemem.
Zaafına e, yani kimse bilsin istemez ve bir insanıyla da biraz zorlanır. dokuz.
Hı hı.
Ekim'le de zorlanır mesela. dokuz insan. dokuz bilgeliktir çünkü. dokuz hepsiyle hemen hemen yapar. Bunlar farkındalığını yükseltmek durumundalar bir de Sercan Bey.
Hı hı.
Çünkü o farkındalığını ne kadar yükseltebilirsen o kadar çok aslında iletişim ve ilişkin daha güçlenir, iyi olur.
Evet.
Mesela üç, altı, dokuz yaş aralığına dikkat etmeliler. üç yaş fark varsa, altı yaş, dokuz yaş, on iki yaş fark varsa bunlar daha uyumludur.
Hı hı.
iki yaş varsa her iki yılda bir aile çatırdayabilir.
Hı.
dört yaş varsa her dört yılda bir bir çekişme olabilir. O geçişlere dikkat etmeliler. yediye dikkat etmeliler. yedinci yıla gibi.
Çok önemli, çok önemli şeyler söylüyorsun hocam. Şimdi baktığımız zaman e, sayıların gerçekten ne kadar hayatımızda önemli olduğu, etkili olduğunu bir kez daha öğrenmiş olduk bu şekilde. Çünkü çok önemli zaten, e, yani m, doğduğun ev kaderindir derler ya, aslında doğduğun tarih de kaderindir biraz.
Evet, kesinlikle.
Baktığın zaman çünkü yaşam kaliten, yaşam standartların, hayat amacın doğum tarihine göre dizayn edilmiş gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Mesela kilo veremeyenler oluyor, kilo alamayanlar oluyor. iki ve üç insanlarında bu çok olur.
Hı.
iki ve üç, evet, yani Mart'ta doğanlarda kilo alma ve kilo verme problemleri çok olabilir.
iki ve üç Şubat'ta ve Mart'ta doğanlar.
Mesela e, ilişkilerde sıkıntı çekenlerde üç ve dörtlerde olur.
Hı hı.
Ayın üçünde dördünde doğanlar. İşte üç ve de kalp çakrasıyla mide çakrası.
O da direkt kalp çakrasıyla falan alakalı olduğu için mi?
Çünkü sevgi konuları öğrenecekler, iletişim öğrenecekler. Artık beş ve altı biraz daha ailevi, yani derin e, duygusal iliş, e, iletişimi yaşayanlar. Derin duygularda sorun yaşayanlar.
Hı hı.
Mesela beş ve altı insanları daha çok yaşayabilirler. İşte yedi ve sekizler biraz daha maneviyatın e, kapıları aralandığı için yaratım ve yaratıcıyla ilgili sorgulamalar yapan insanlarda mesela yedi insanlarında çok olur.
Hı hı.
Eğer o kaynağı bulduklarında müthiş, muazzam bir sunum yaparlar.
Hı hı.
İşte dokuzlarda böyle sürekli hani e, teslimiyet bilinci içerisinde olmalılar.
Dokuzlar.